Merhaba arkadaşlar, bugün Ball markasından sizler için özel seçmiş olduğum modelleri tanıtacağım. Ayrıca takipçi dostlarımızdan bir tanesi de markayı niye tercih ettiğini sizlere anlatıyor olacak. Umarım videomuzu beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim. Ball saat markası sağlamlığa ve fonksiyoneliteye önem veren, temelleri kurucusu Webster Clay Ball tarafından bin sekiz yüz doksan bir yılında Cleveland, Ohio'da atılmış, günümüzde ise İsviçre La Chaux-de-Fonds şehrinde konuşlanmış Swiss made saatler üreten bir markadır. Ball'un Türkiye resmi distribütörü de Pırlant firmasıdır. Pırlant ayrıca doksan dokuz adet limitli İstanbul temalı projesini de hayata geçirdi. Instagram'dan paylaşmıştım, görmüşsünüzdür. Saatin kadranında Ball markasının imzası olan tritium mikrogaz tüplerle İstanbul yazısı indekslenmiş. Pırlant'a detayları sorduğumda İstanbul yazısının okunabilirliğini bu tüplerle en optimum seviyelerde tutabilmek için Ball markasının da önerileriyle birlikte bu boyutlarda tuttuklarını ilettiler. Saatin altı yönünde de yedi tepenin yedi harikasına yer verilmiş. Model şu an üretim aşamasında fakat ön sipariş verilebiliyor. Bu videoda yine de markanın lokomotifi ikonik modellerine ve tarihçesine yer vererek devam ediyor olacağız. Aslında Ball saat markasının gelişmesinde trajik bir olayın, hatta bir tren kazasının diyelim, etkisinin büyük bir rolü var. Amerika'da demir yolların gelişmesinden önce doğru zamanda doğru yerde olma gibi insanların zamanlama konusunda gerçek anlamda pek fazla bir ihtiyacı bulunmadığı söyleniyor. O yüzden bu konuda belirli bir standartları da yok. Her kent kendi lokal zamanını tutuyormuş. Tabi haliyle bu da trenler uzak şehirleri birbirlerine bağlamaya başladıkça kazalara davetiye çıkaran bir durum oluşturuyor. bin sekiz yüz doksan bir yılında Kipton, Ohio'da geçen tren kazasının bir standardın olmamasının dışında makinistlerden birinin saatin zaman tutuşuyla alakalı trajik bir öyküsü var. on dokuz Nisan bin sekiz yüz doksan birde birbirleriyle ters yönden gelen fakat aynı hatta kesişme noktası bulunan iki tren maalesef can kaybı da bulunan bir kazaya maruz kalıyorlar. Hızlı posta trenine yol vermesi beklenen yolcu trenin makinistinin saati bir süreliğine duruyor ve sonradan tekrar çalışıyor. Bunu fark edemeyen makinist yavaşlamak için hala vakti olduğunu sanıyor. Kesişim noktasına gelindiğinde de full hızla giden posta treni istasyona yeni yaklaşmaya başlayan ve yeni frenleyen diğer trene çarpması sonucu Kipton faciası yaşanıyor maalesef. Bu facia sonrasında da tren seyahatlerini daha emniyetli kılabilmek için o zamanlar mücevhercilik işinde olan Webb C. Ball'un zamanlama ve kullanılan saatlerin kondisyonunu inceleyip geliştirmesi için görevlendiriyorlar. Ball akabinde hemen demiryolu çalışanların saatlerini kontrol ediyor. Bunun için zamanın tasdikli saat ustalarıyla testler yapıyor ve otuz saniyeden fazla sapma yapmamaları şeklinde kurallar tayin edip katı standartlar belirliyor. Mesela her çalışanın iki haftada bir saatin hassasiyetini ve dayanıklılığını kontrol ettirmek için servise götürme zorunluluğu gibi. Ball'un belirlediği kurallar daha sonra Railroad standartları diye anılacak ve kurduğu bu sistem sayesinde doğru zamanı öğrenmek için bir demiryolu çalışanına sormalısın cümlesini insanlara benimsetmesini sağlayacak. O yüzden Ball Saat markası da her zaman hatta standartların çok üzerinde bir marka olmayı planlamış. Günümüze gelindiğinde Rolex gibi üst segment markaların kullandığı güçlü bir çelik olan dokuz yüz dört L kalite çelik kullanıyorlar. C O S sertifikalı manufaktur kronometre kalibreleri var. Yani hassasiyeti yüksek, sapma oranı en düşük saatler. Saatin karanlıkta parlamasını sağlayan fosfor elementi yerine çok daha güçlü ve uzun ömürlü trityum mikrogaz tüplerini saatin ibrelerinde, göstergelerinde okunabilirliği geceleri de arttırabilmek için kullanıyorlar. Bu özelliklerinden dolayı da dalgıçlar, pilotlar, dağcılar gibi zor koşullarda faaliyet gösteren profesyonel tarafından tercih edilen bir marka olmuştur. Şimdi ise sizlere Ball'un benim seçmiş olduğum birkaç modelini göstereceğim. İlk saatimiz Magneto. Bu saatin en eğlenceli özelliği bezelini çevirince kasa arkasından görülebilen A-Proof isimli kilit mekanizması. O da paralelde hareket ediyor ve bu sayede saatin antimanyetik özelliğini sağlayan bir koruma kalkanı oluşturabiliyorsunuz. seksen bin ampere kadar metre başına. Bir gözün irisini andıran bu patentli antimanyetik sistemi aktif hale getirdiğinizde saatin kasasının yanındaki bir bölüm var. Bu siyaha dönüyor. Bezeli diğer yöne çevirip iris görünür hale geliyorsa da bu camın içindeki bölüm beyaz tonda duruyor. Ayrıca eğer beyaz iken karanlıkta bu bölüme bakarsanız gece parlayarak sistemin şu an aktif olmadığını kullanıcısına yine gösterdiğini görebilirsiniz. Saatin kadranında ve yeşil saniye ibresinin köşesinde videonun başında bahsettiğimiz Railroad yani demiryolu standartlarının kısaltması R R harflerini görebilirsiniz. Bu saatimiz C O S sertifikalı otomatik bir saat. Saatin indekslerinde ve ibrelerinde mikrogaz tüpler kullanılmış. yüz metre su geçirmezlik özelliği var. kırk iki milimetre çapında ve on iki nokta dokuz milimetre uzunluğunda. Hem kasa önünde hem arkasında safir cam kullanılmış. Paslanmaz çelik bir kasası var. Saat üç yönünde bir tarih penceresi bulunuyor. Vidalı bir tepeye yani kurma koluna sahip. beş bin G S rezistansı var. yirmi beş Jewels. İsviçre E T A tabanlı, yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Replika saatlerde kullanılan E T A mekanizmalardan bahsetmiyorum. Hakiki modifiye edilmiş İsviçre E T A yirmi sekiz yirmi dört mekanizma kullanan kalibresinin numarası R R bin yüz üç C S L. Kadranın çok hoş bir dokusu var. Ayrıca kadranda yeşil bir halka var gördüğünüz gibi. İndekslerle, ibrelerle hem de bir uyum içindeyken okunabilirliği artırabilmek için bir yandan da kontrast sağlamak adına oldukça başarılı bir görünümü var.
Kayışının iç kısmı da bu arada deriden. Tokasında Ball markasının ismi yazıyor. Bu arada karanlıkta saatin on iki yönündeki tüpüyle ibrelerinin diğer tüplerden farklı renk tonlarda parladığını fark edeceksiniz. Şimdiki modelimiz ise Engineer üç koleksiyonunun altında Carbo Light modeli. İsminin tamamıyla hakkını veriyor bence. Karbon fiberden yapıldığı için kasası inanılmaz hafif. Kola takınca var mı yok mu inanın hissetmiyorsunuz. Genellikle karbon fiber plaka şeklinde kesildiği için görünüm olarak dokuların dağılımı güzel görünmeyebilir. Özellikle ama bu modelde dokunun uyumunu çok beğendim. Tabi her biri de farklı olunca birbirinden eşsiz ender bir saate sahip olmuş oluyorsunuz bu saatin sahipleri olarak. Amortisör denilen patentli anti-şok sisteme sahip. Kasa numetal alaşım ile korunuyor ayrıca. Saat üç yönünde bir tarih penceresi var. Bu pencerenin ayrıca cam bir büyüteci var. Siyah ve mavi kadranda gelebiliyor. Anti-reflektif safir camı var. Deri bir kayışa sahip. R R logosunu taşıyan bir kurma koluna sahip. yüz metre su geçirmezlik özelliği olan bir pilot saati. Bu saatimiz ise Engineer iki koleksiyonundan bir dalgıç saati. iki yüz metre su geçirmezliği olan kronometre bir saat. Tek yöne dönen bir bezeli var. Bu sefer indeksleri ve ibreleri dışında bezelinde de mikrogaz tüpleri olan bir model. Genelde bezel insert olarak alüminyum kullanırlar ama bu saatimizde daha da başarılı olan safir bombeli bir bezel var. Titanyum karbür kaplama paslanmaz çelik bir kasası var. Dalgıç saati olduğu için su ve toz sızmasını önlemek amaçlı vidalı tepeye sahip. Kadranı siyah. Kasa arkasından mekanizmasını görüntüleyebiliyorsunuz. Kordonu çok farklı çünkü vanilya kokuyor. Ciddi ciddi kutusundan buram buram vanilya kokusu geliyor. Bu tarz vanilya kokan kayışı olan bir saatin daha önce İsviçre'deki bir fuarda tanıtımını da kanalda paylaşmıştık. Bakalım yorumlar bölümünde onu bulan çıkabilecek mi? Onun dışında saatimizin çapı kırk iki milimetre ve uzunluğu on beş nokta iki milimetre. Tarih penceresinin yanında gün penceresi de var. Bu modelimiz ise tam bir dress watch bence. Özellikle saat on iki, altı ve dokuz yönündeki büyük sayıları çok beğeniyorum. Tabii onlar da trityum gaz tüplerinden yapılmış yine. Mavi bir kadranı var. Safir cam kullanılmış. Saniye ibresi kontrast yaratsın diye sarı bir ton kullanılmış ucunda ve kasa arkasındaki tren kabartmasıyla efsane bir görünüm kazanmış bir model. bin adet limitli sayıda üretilmiş. Bizim elimizdeki modelde sıfır on yedi numaralısıymış. Bu saatimiz ise magmaya kadar inebileceğiniz bir saat. Çünkü su geçirmezlik özelliği tam beş yüz metre, dört bin sekiz yüz A M antimanyetik özelliğe sahip. Otomatik helyum salınımı valfi var. Bu özelliği dalgıç saatleri videomda anlatmıştım. Bakmak isteyenler dalgıç saati önerileri videoma bakabilir. Paslanmaz çelik kasası ve kordonu var. Katlanabilir tokası kolayca açılıp kapanabiliyor. Seramik tek yöne dönen ve parlayan bir bezeli var. Mikrogaz tüpler ama indeks ve ibrelerde kullanılmış bu sefer.
Bu model ise Roadmaster koleksiyonundan Roadmaster Challenger on sekiz kırk üç milimetre çapında iki yüz metre su geçirmezlik özelliğine sahip bir kronometre. Mikrogaz tüplerinin hemen ucunda sıfır beş, on, yirmi diye dakika saymanızı sağlayan sayıları var. Kadranı siyah, lacivert tek yöne dönen alüminyum bezelinde gaz tüpleri ilave edilmiş. Gün ve tarih penceresi var. Vidalı tepesi de mevcut. Kalibre numarası R R bin yüz iki C. Bu eşsiz mekanizmasını da kasa arkasından yine gözlemleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi de kendi kullanıcı deneyimlerini paylaşması için kanalımızın takipçisi dostlarımızdan bir tanesi sevgili Serkan'a geçiyoruz buradan.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Serkan Şentürk. Ben de sizler gibi saat kanalı takipçisiyim. Bana böyle bir projeyle gelindiğinde tabii ki hiç düşünmeden bunu kabul ettim. Bugün size Ball markası neden tercih ettiğimi anlatacağım. İnternette saat araştırması yaparken Ball'un Magneto modeline denk geldim. Magneto'nun en çok ilgimi çeken özelliği üzerindeki kanat logosunun İkinci Dünya Savaşı'na atıfta bulunması, limitli olması ve aynı zamanda da üzerindeki bezel sayesinde manyetik alanının açılıp kapanma özelliğiydi. Bu açılıp kapanma özelliği aslında içindeki bir diyafram sayesinde oluyor ve bu benim fotoğrafçı kimliğime vurgu yapıyordu. Onun dışında Ball'un kendine ait bir karakteri ve çizgisi olması benim aslında ürüne daha çok yakınlaşmamı sağladı. Ball'un marka yüzleri gerçekten de bu saatin sınırlarını zorlayan insanlardan oluşuyor. Kutuplarda sağlık görevlileri, kaşifler, fotoğrafçılar, dalgıçlar, hız rekortmenleri ve benim kullandığım saatin böyle sınırlarının zorlandığını bilmek ve bu saati kolumda taşımak benim için ayrı bir keyif oluşturuyor. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Görüşmek üzere. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.